Evet değerli arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle Y K S öğrencilerinin yolculuk sürecini konuşacağız. Y K S sürecinde neler yapmanız gerektiğini bir videomuzda değineceğiz. Sonra diğer videolarda ayrıntılarına değinebiliriz. Ama şunu bilin değerli dostlar, artık sınava çok yakın bir zaman kaldı ve Y K S yolculuğunda, üniversite yolculuğunda, bir oranda gelecekteki hedefleriniz yolculuğunda yolculuğunuzu başlattınız, coşkuyla gidiyorsunuz. Ama bu dönemde bazen motivasyon düşüklükleri olabiliyor. Ve bu motivasyon düşüklüklerinin olduğu zamanlarda genelde öğrencilerimize önerilerimiz şu. Evet, çalışmanız azalabilir, bazı noktalarda zorlanabilirsiniz. Ama bu zorlantılarınıza rağmen çalışmanız azalsa da, kitap okumalarınız azalsa da, hedefinize olan inancınızda azalmalar meydana gelse de T Y T ve A Y T'ye çalışmaya yine yoğunlukla devam etmeniz gerekiyor. Evet, bu yoğunluk nasıl olacak? Evet, bir tık vites düşüreceksiniz. Aynen bir yokuş çıkan bir araba gibi düşünün kendinizi. Bir vites düşüreceksiniz. Belli bir e, alana vardığınızda tekrar vites yükselterek, hızınızı artırarak, temponuzu artırarak bu süreci yönetebilirsiniz. Şimdi karşımızda iki sınav var Y K S e, başlığı altında. Bir tanesi T Y T, diğeri A Y T sınavı. T Y T sınavında değerli dostlar dokuz ve onda gördüğünüz derslerden sorumlu olacaksınız. Ve bu derste hemen hemen herkes yapması gerekiyor. Yani doktor olacak olan sayısalcı bir arkadaşımız da, avukat olacak olan, hakim olacak olan, hukuk düşünen bir eşit ağırlıkçı arkadaşımız da, sosyal bilimlerle ilgili, sözel alanla ilgili tercih yapacak olan da, Y D S dediğimiz yabancı dil sınavına girecek olan arkadaşlarımız da T Y T dediğimiz kısmı kesinlikle yapacak. İşte siz burada tüm öğrenci arkadaşlarımızın öncelikle bu dönemde T Y T konularını artık yavaş yavaş tamamlamış olmaları gerekiyor. Y K S'deki etkili ve güçlü bir yolculuk için bu T Y T'deki alanı tamamladığınızda A Y T dediğimiz alan, yani ikinci kısım tıp düşünen arkadaşımızın gerçekten ben sayısalcıyım, fizik, kimya, biyolojiyi iyi biliyorum diyorsa ve gerçekten tıp istiyorum diyorsa arkadaşımızın yapması gereken bundan sonra sayısal dediğimiz A Y T alanına biraz daha yoğunlaşması gerekiyor. Konuları hızlandırması gerekiyor. Yavaş yavaş konularını bitirmeye başlaması gerekiyor. Ki burada yapacağı sorular, denemeler, burada ise konu artı soru bankasıyla A Y T hazırlığımızı devam etmiş oluruz. T Y T bir hız testi, bilgi testi ve en önemlisi de herkesin yapması gereken bir test. Dil alanındaki arkadaşımın da, tıp okumayı düşünen arkadaşımın da, mühendis olmayı düşünen arkadaşımın da. En başta söylediğim gibi burada kopuşlar, düşüşler, temponuzda istemediğimiz, e, aksaklıklar olabilir. Hiç panik yapmaya gerek yok, kaygılanmaya gerek yok. Acaba sorusunu kendinize sormaya gerek yok. Çünkü o acaba sorusu geldiğinde seneye mi bıraksam, mezuna mı kalsam cümlesi peşinden gelmeye başlıyor. Mezuna mı kalma, kalsam dediğiniz anda da değerli dostlar, otomatikman zihin sizi mezuna kalmaya yönelik eylem adımlarına, hareket alanlarına ulaştırıyor. İşte orada mezuna kalma düşüncesi, mezuna kalabilirim düşüncesi bizi daha da dersten koparıyor, daha da dersten uzaklaştırıyor ve ders dışı faaliyetlere yöneltiyor. İşte ders dışı faaliyetlere yöneldiğimizde şunu kesinlikle görüyoruz. Artık bahanelerimiz de hazır. Artık başarısızlık ya da seneye bırakmak için olması gerekenler de hazır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Evet, yorulduğumuz, yılgınlığa düştüğümüz, koptuğumuz anlar olacak ama pes etmeyeceğiz. Sadece bir tık vites düşüreceğiz. Sosyal aktivitelere zaman ayıracağız. Sonra tekrar yoğunlaşarak hedefimiz Y K S ve üniversite yolculuğuna devam edeceğiz.